Evet, merhaba. Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş, saat gece biri sekiz geçiyor ve bu kaydı İstanbul'dan yapıyorum. Son günlerde Türkiye'de çok can sıkıcı şeyler oluyor. Ben de biraz uzaklaşmak için dedim ne yapabilirim? Bir içerik hazırlayayım. İnternette de çok böyle sağlam Türkçe bir şey bulamadım. Mikroekonomi, makroekonomi gibi ekonomik şeylerle alakalı temel kavramlar olsun veya bakış açısıyla olsun. Yoktu, İngilizce bilmeyen bir, biri için zordu bunlar. Öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden de neden kendim bir şey yapayım? Hem kendim öğrenirim hem şey yapayım. O yüzden bu kaydı yapıyorum. Ben bugün mikroekonomiden başlayacağım. Mikroekonomi dediğimiz şey aslında tamamıyla arz talep dengesine bağlı bir yapıdan oluşuyor. Burada aslında belli sınırlı kaynaklarımız var. Bu sınırlı kaynaklarla belli, belli bir şeyleri almak istiyoruz, belli bir şeyleri almaya çalışıyoruz ve belli topluluk neye göre işlerse buna göre değişim oranları oluyor ve fiyatlar da buna göre değişiyor. Yani en basit şekilde koyacağımız şey bu. Mikroekonomi kulağa yani karmaşık gelebiliyor aslında ama çok hani her gün yaşadığımız şeyden bahsettik. Aslında yani kıtlığa dayanıyor. Bir şey ne kadar azsa, ne kadar kıtsa onun fiyatı o kadar artabiliyor. Bir şey ne kadar çoksa bunun da fiyatı bu kadar ucuzlayabiliyor. Tabii ki bu market dengesi bulanıp bulduğu şeyler oluyor zaten her zaman. Market equilibrium dediğimiz durum oluyor. O da marketin denge noktası oluyor. Tabii bunun örnekleriyle anlatacağım birazdan. Temeli dediğimiz şey de aslında yani bir sürü optimizasyon, işte firmalar, bireyler, kaynaklar, kısıtlamalar zaten kendini en iyi duruma getirmeye çalışıyor herkes. Aslında her şey fayda fonksiyonuna dayanıyor. Yani faydamız, faydamızı maksimize etmeye çalışıyoruz. Faydamızı ne kadar artırırsak bizim için o kadar iyi. Ekonominin baba yani Adam Smith'ten örnek verecek olursak Adam Smith'in yazdığı işte Milletlerin En Zenginliği kitabı var. Milletlerin Zenginliği kitabında su ve elması örnek verir mesela. Su yaşam için en temel şeydir. Onsuz hiçbir şey olmaz ama bedava. Elmas ise yaşam için neredeyse hiç önemli değildir ama inanılmaz pahalı. Bunun nedenini anlamak için sadece talebe bakmak yetmez, arzını da düşünmemiz gerekiyor. Yani suyun arzı neredeyse sonsuz ama elmasın arzı sınırlı. İşte bu arada arz talep dengesini oluşturduğunda makas dediğimiz şey yani ekonomiyi şekillendiriyor bu. Ee, buraya tabii ben şey koymaya çalışırım. Bulabildiğim şekilleri sup, e, supply demand ve işte bu şeyleri şekilleri koymaya çalışırım. Orada hangi konuda anlatıyorsam şu ekranda şurada bir yerde onu görebilirsiniz. Şimdi mesela arz talepten direkt şey yapalım. E, eğri ne anlama geliyor? Buradaki eğrimizde yani bir tanesi supply, yani üreticinin piyasaya sürdüğü mal miktarını gösteriyor. Fiyat arttıkça üreticiler daha fazla mal sunuyor.
Çünkü daha fazla kazanç elde edecekler. Yani çünkü çok karlılar. Ma diğeri ise, yani talebi temsil eden şey ise, yani insanların belli fiyatlarla almak istediği mal miktarını söylüyor. Yani fiyat yükseldikçe insanlar daha az almak istiyor. Yani fiyat düştükçe daha e, fiyat düştükçe daha fazla düşüş oluyor. Bu ikisi tam ortada buluşuyor. O, bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da piyasadaki dengeyi gösteriyor. Yani market equilibrium dediğimiz eşitlik fiyatını gösteriyor. Mesela örnek verecek olsak mesela bir açık arttırma düşün. Açık arttırma bunun en güzel örnekleri. Mesela bir tablo almak istiyorsunuz. E, Leonardo da Vinci'nin. Bir açık arttırmaya katılıyorsunuz. Fiyat yükseldikçe katılan kişilerin sayısı her zaman azalır. Ve arzdan, arz, arzu edilen tabloya göre denge fiyatı oluşuyor ve en sonunda o dengesini buluyor. Aslında her zaman dengesini de bulmuyor. Bazen çok yükseğine çıkabiliyor ama o alan kişi ne kadar yükselirse az, alan kişi azalıyor. Öyle bir açık arttırmaların şeyi var. Güzelliği var bize böyle iyi örnek olduğunu. Talep eğrisi bu tabloyu istenen insanların teklifleriyle oluşuyor. Fiyat yükseldikçe bu tabloyu almayı göze alan insanların sayısı azalıyor. Arz eğrisi ise sadece bir tablo olduğu için sabit. Yani arzımız bir tane var. Bu işte iki eğri bir, bir, bir- birleştiğinde o tablo için ödenen fiyat ortaya çıkıyor. Bu durumu tabii garipleştiren durum var mesela. eBay'in ilk şeylerinde bu açık arttırma şeyleri başladığında birisi böbreğini satmaya kalkmış. Mesela bunun en güzel örneklerinden biri. Birisi böbreğini satmaya karar verdi, böyle açık arttırmaya koydu ve yirmi beş bin dolar yazdı, aslında ucuz bir fiyat. Tabii herkes şok oldu, böyle nasıl olabilir? Çünkü böbrek dediğim şey aşırı değerli bir şey. Yani fiyatını belirleyeyim çünkü hayatın şeyi ve çok sınırlı bir kaynak var. Herkes böbreğini şey yapamıyor, satmıyor. O yüzden çok sınırlı bir kaynağımız var. yirmi beş bin dolardan başlayan bu açık artırma beş milyon dolara kadar çıktı. Daha sonra eBay bu açık arttırmayı tabii göz, gördü ve ondan sonra kapattı. Oradan organ satışını da yasakladı aslında. Öncesinde böyle bir madde yoktu. Böyle bir maddeyi getirdiler. Ama bu şimdi soru doğuruyor böyle bir durum. Niye fiyat bu kadar yükseldi? Çünkü yani arzımız, yani daha deminki cevabımız düşük arz, yüksek talep. Bu da fiyatı arttırır. İkinci sorumuz da şu: yani bu piyasa için adil miydi? Yani böyle bir durumda market hiçbir zaman adil. Ma- market zaten hiçbir zaman adil değil. Market adilleştirmeye çalışılır. İşte S E C gibi denetleme kurulları gibi şeyler marketi hani inside, hani içeriden bilgiler gibi şeyleri engellemeye çalışır ama market hiçbir zaman eşit değildir. Ama marketi eşitlemeye çalışır kurumlar, kuruluşlar, işte bu devletler bunları şey yapıyor. Çünkü şimdi buradaki durumda eşitsizlik var. Çünkü böbreği supply'ımız az olduğu için bir zenginler sadece böbreğe erişebiliyor. Diğer kişiler erişemez bu böbreğe. Bu tür durumları olduğumuzda da market failures dediğimiz şeyleri anlamak ya da mikroekonomi bir parçasını gösteriyor bu. Şimdi bir de fırsat maliyeti ve kararlar. Fırsat maliyeti basitçe söylemek gerekirse her yaptığımız ya da yapmadığınız şeyin bir bedeli var. Ne yaparsanız yapın sonuçta bir sonuç doğuruyor. Bir şey yapmasanız da bir sonuç doğurur, yapsanız da bir sonuç doğurur.
Bir şey yaptığınızda yaptığınızda bir şeyden vazgeçmiş oluyorsunuz. Bu yüzden her türlü tercih ve her tercih bir maliyet anlamına geliyor burada. Bilmemiz gereken ana kavramlardan biri bu. İkincisi tabii biz bunları nasıl anlamaya çalışıyoruz, nasıl biliyoruz gibi şeyler, bir sürü modeller oluşuyor zamanla. Tabii bu fizikteki gibi veya kimyadaki gibi ana temel bilimlerdeki modeller gibi aslında onlarda da modeller şey oluyor ama kanun değil bunlar, modeller ve modeller yüzde doksan çalışır şeyler oluyor. Yani bu ekonomik modeller tabii karmaşık anlamı ama karmaşık şeyler anla- anlamamıza yardımcı oluyor. Fakat bir istatistikçi var George Box diye. Onun bir deyişi var. Tüm modeller yanlıştır ama bazıları yararlıdır diye. Burada da hakikaten modellerin şeyini görürüz yani. Hiçbir hiçbiri mükemmel değil. Gerçek hayat anlamak için doğru şeyler. Yani aslında fizik ve şeylerde de bu geçerli. Mesela Newton belli bir periyot dönemde haklıydı. Daha sonra Einstein geldi, onun yanlışını şey yaptı. Newton'u yanlışlamadı aslında. Yani Newton'ın eksiklerini tamamladı ve o zamanki doğrunun üstüne yeni doğru koydu. Bugün de biz Einstein'ın şeyini doğru buluyoruz. Fakat Einstein'ın da çıkmazı var yani. Einstein'ın da biz günümüz doğrusu diye bu Einstein şey yapıyoruz. İleride daha farklı bir şey çık- çıkacak bu. Einstein değişmeyecek ama Einstein'ın şeylerine eklenecek bu. Diğer bir kavramımız da pozitif ve normatif analiz dediğimiz şeyler. Pozitif ve normatif dediğimiz şey aslında yani bu çok kavramlar biz, ekonomi çok kullanılıyor ama aslında çok basit şeyler. Şeylerdeki örneğin mesela ekonomide fu- suyun fiyatı neden bu kadar düşük? Bu bir pozitif analiz oluyor. Suyun fiyatı düşük mü olmalı dediğimizde de bu normatif oluyor. Bu kadar basit aslında. Diğer bir bilmemiz gereken şey ise talep eğrisi ve işte bu tüketicilerin nasıl karar vermeye çalıştığı şeyle alakalı bir şey bu. Talep eğrisi tüketicileri anlamaya çalıştığımız bir araç. İnsanların sınırlı bütçeleriyle maksimum, yani başta dediğimiz gibi fayda, belli bir faydamız var. Bu maksimum faydayı nasıl elde edebiliriz diye bir, bir karar süreci iki önemli faktör tarafından. Birisi tüketici tercih kararı, insanların ne istediği. Bir de bütçe kısıtları yani budget constraints dediğimiz, insanlar neyi karşılayabilir bununla. Tüketici tercihleri ve varsayımları var tabii ki. Mesela tüketicilerin anlamak için bazı varsayımlar yapıyorum. Mesela varsayım süreçlerini birleştirip modellemeleri kolaylaştırıyor bu da. Mesela completeness dediğimiz tamlık diye bir kavram var. Bu insanların her durumda bir tercihe sahip olduğunu düşünüyoruz. İlk başta dediğimiz hani belli bir her ne bir şey yapsak da yapmasak da bir şey var. Burada da completeness'da bilmiyorum deme gibi bir lüksümüz yok burada. Bir de transitivity var. Bu da yani Türkçe tutarlılık desek daha doğru olur. İşte eğer mesela bu aslında çok küçükken öğrenmiş şey. Mesela bir A'yı ne diyeyim şu iki şey var. Ben bunu buna tercih ediyorum. Daha sonra işte Bu devreye giriyor. Ben bunu buna tercih ediyorum. Bu telefona tercih ediyorum. Yani ilk başta ben zaten bunu buna tercih ettiğim için ben zaten bunu buna tercih ediyorumdur. Tutarlılığın şeyin en basit şeyi bu. Ee, doyumsuzluk diye bir kavramımız var. Bu da daha fazla daha fazlası her zaman daha iyidir. Yani bir şey ne kadar fazlaysa o kadar iyidir. Burada şeyimiz bu. Burada marginal cost dediğimiz bir şey de var aslında. Bunun eğrisi değişiyor ama şu anlık ona girmeyeceğim. Burada bir de indifference eğrileri var. Indifference eğrileri de şöyle bahsetmek gerekirse tüketicinin aynı mutluluğu sağlayacak farklı tüketim kombinasyonlarını gösterebiliyor bunlar. Mesela bir öğrenci ailesi düşünelim. Bu parayı ailesi para veriyor buna. Diyor ki işte, işte ne alırsan al, ne zıkkım alırsan al. Bu da parayı işte pizza mı alayım yoksa kurabiye mi alayım harcasın diye düşünsün diye bir senaryo yaratıyoruz burada. Ben bunu dersten direkt örnek aldım, o yüzden e, şey hocanın anlattığıyla şey yapıyorum. E, şimdi öğren bu sefer ne oluyor? Öğrencinin üç tane seçeneğimiz e, varsayıyoruz bu durumda. Birisinde bunların, ben bu arada başta söyleyeyim, yani bunların hepsinin yani değerinin aynı olduğunu düşünelim. Az yani bir kurabiye ile bir pizzanın değeri bizim için aynı. Bir şey değişmiyor. Burada bizim tercih karar mekanizmalarımızdan ayırıyoruz. Hepsini aynı şey yapıyoruz. A, B demiyorum da ben pizza kurabiye diyorum işte o yüzden. Mesela iki pizza bir kurabiye yapabiliriz. Veya bir pizza iki kurabiye yapabiliriz. Burada ne oluyor? İkisinde de bizim faydamız aynı. Yani ikisinde de şeyimiz değişmiyor. Bir de e, iki pizza iki kurabiye var. Yani tabii ki burada açık seçenek iki pizza iki kurabiye olması gerekiyor tercihimiz. Yani çünkü neydi? Ne, ne kadar her zaman ne kadar fazlaysa bizim için o kadar iyidir. Mesela eğer öğrenci A'yı B'ye karşı mutluluğunu hissediyorsa bu nokta aynı indifference eğri üzerinde yer alıyor. Tabii C her zaman daha iyi olduğu için her zaman C'yi tercih edecekler. Ama mesela A'yı da tercih etse, B'yi de tercih etse aslında fayda fonksiyonunda hiçbir şey değişmiyor. Bu arada buradaki indifference curve'lerde daha yüksek eğri daha çok mutluluk sağlıyor her zaman. Çünkü daha fazla mal içeren, daha fazla ürün içeren paketler daha fazla mutluluk getiriyor. Eğriler her zaman aşağı doğru eğimli. Çünkü daha fazlası her zaman daha iyi gene. Eğrileri kesişemez. Kesişme durumunda da tutarlılık başta dediğimiz ilke e, devreye giriyor. Bu yüzden kural ihlali oluyor yani. Durum geçersiz sayılıyor bu sefer. O yüzden olmuyor. Şimdi marjinal şeye gelebiliriz. Bu çok kafa karıştıran bir şey. Marjinal cost. Ekonomi öğrencileriyle bazen konuştuğum zaman çok saçma sapan şeyler duyabiliyorum. Yani hem market anlamında mühendislikten gelip yani endüstri mühendisliğinde de saçma sapan konuşanlar oluyor. Aslında hiç hiçbiri bil- bildiğini sanıp bilinmeyen şeylerden biri. Hani böyle biri gelir. O bil- bilmez olur muyum onu ya der ve bilmez ya. O aslında bu marginal cost dediğimiz şey. Yani marginal cost'un tanımı tüketici davranışları anlamış, anlamak için kullanılan matematiksel bir araç fonksiyonu var. Bir öğrenci fayda fonksiyonunu şöyle ifade ediyor. İşte U eşittir işte kök içinde P çarpı C. Bu da işte U toplam mutluluğu, faydayı, utility'yi şey yapıyor. Burada azalan marjinal fayda devreye giriyor.
Bu kavram da şunu ifade ediyor. Mesela ilk kura mesela bir o pizza deni, şeyini pizza kurabiye şeyimizde ilk kurabiye ilk aldığınızda sizin için değeri çok büyük çünkü ilk kurabiye en çok mutlu eden o. Ancak iki, ikinci kurabiye biraz daha az mutluluk sağlıyor ama gene mutluluk sağlıyor. Üçüncü kurabiye de ikinciye göre daha az mutluluk sağlıyor ama gene mutluluk sağlıyor. Ee, bunun faydası sürekli azalarak düşüyor ama her zaman fayda sağlamaya devam ediyor. Yani ellinci kurabiye gene size mutluluk katacak ama ikinci kurabiye gibi mutluluk katmayacak veya iki, beşinci kurabiye veya onuncu kurabiye. Çünkü o ellinci kurabiye. Burada fayda ilk iki ilk kurabiyenin mutluluğunuzu büyük ölçüde artırırken ikinci kurabiye bu kadar artışı sağlamıyor aslında. Yani bu kadar basit. Bir de marjinal ikame oranı dediğimiz M R S'ler var. Ee, e, bu indifference eğrisinin eğimi, yani marjinal ikame oranı, bir maldan ne kadar vazgeçip diğer maldan ne kadar almayı kabul edeceğinize göre şey yapıyor. Mesela örneğin başlangıçta iki pizzayı bir dilim kurabiyeye takas ettin. Ama kurabiye sayınız arttıkça daha az pizza takas etseniz, bu yüzden M R S her zaman azalan bir oran oluyor. Ee, mesela şöyle ifade edecek olursak mesela burada Starbucks en güzel örneği, mesela küçük boy kahve iki yirmi beş, büyük boy ise yetmiş cent daha pahalı. İşte ilk kahvenin size daha fazla fayda, fayda sağlanması ancak ikinci kahve o kadar önemli değil. İkinci kahve o kadar önemli olmadığı için fiyatı düşürmek zorundalar. Bu kadar basit. Burada notlarıma bakıyorsunuz. Burada bunlar biraz karışık. Ama burada bahsetmemiz gereken önemli şeylerden biri de e, utility e, hiçbir zaman hani biri diğerinden iyidir şeyi olmuyor. Her zaman bir sıralama sistemine göre bir yapıyı oluşturuyor utility'de. Bugünlük mikroekonomiyi bu kadar anlatıyorum. Başka bir gün buna ek olarak anlatabilirim tabii ki veya sorunuz varsa cevaplayabilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.